Altı yaşında buradan ayrıldım. Altı yaşımda. Daha yukarıda bir Hamidiye derler, bir Müslüman Gürcü köyü var idi. Bizi oraya yaptılar, yerleştirdiler. Orada ekmek elden su gölden yedik, içtik. <laughs> Ondan sonra İstanbul'a gittik. Okul, mektep, medrese orada gördük. Burada görmedim. O zaman polis yoktu burada. Zaptiyeler var idi. Kaymakam, mütesarrıf filan bir Osmanlıca gelir vardı şeyler. Devlet adamları. Çokları benim e, baba annem seksen beş yaşında kadın Türkçe su, ekmek nedir bilmiyordu Türkçe. Çünkü hiç devlet adamlarından mada hiçbir Müslüman yoktu burada o zaman. Onun için ki burada Amerikalılar o şeyi kurdular. Sonra başka bir okul daha vardı. Ermeni okulu. Ve Bahçecik epey büyük mütefekkir adamlar çıkarmıştır. Ruhanilerde, şeylerde. Bizim kestaneliğimiz var idi. Kestane ormanı, Bursa kestanesi büyük. Kestaneyi satardık. Buğday tarlamız yoktu. Yalnız mal yeri diye bir yerimiz vardı. Orada meyve vardı. Meyve, üzüm, şu bu. Kimisi de ipekçilikle geçiniyordu burada. Bu gördüğünüz vadi hep dutluk idi o zaman. Dut ağacı. dokuz yüz elliye kadar hiçbir gayrimüslim İstanbul'dan dışarı çıkamaz idi. Dışarı çıkamazdı İstanbul'dan. Gebze'ye kadar. Hudut yani. İstanbul'un hudutları neresidir? Oraya kadar. İzmit'e gelemez bir gayrimüslim. Sonra demokratlar aldılar. Ona dedi ki vatandaşın dedi, vatanın her köşesi vatandaşındır dedi. Biz de o zaman fırsattan istifade. İlk olarak ben geldim buraya. Kadıköy'de oturuyordum. Baktım minibüse gidip geliyor. Bahçecik Balkayaları, Bahçecik Haydarpaşa yazıyor.
Şoföre sordum ki dedim böyle böyle bahçeciye gidenler var mı diye sordum. Var amca, gidip geliyorlar dedi. E dedim, işittiğime göre yani orada adım adım takip ediyorlar imiş dedim. Güldü şoför. Amca dedi, o dedi siyasi bakımdan değil dedi. Ya nedir? Bakıyorlar ki öyle bir kanaat vardı burada ki şu bu öteberi de para altın gömmüştür. Anlatabiliyor muyum? Ve hakikaten de gömenler var. Gelip koyduğu yerde böyle eliyle bulanı da var, bulmayanı da var. Köylülerden birisi anlatıyor. Geldiler diyor İstanbul'dan. Polis almış, yani resmen izinli. Orada Ayazma diye bir çeşme vardı orada. Polisle beraber diyor. Gitti orada diyor. Üç beş tane tuğla yukarıdan aşağı saydı. Beş altı tane soldan sağa saydı filan diye. Tuğlaları söktü, tuğlaları çekmece gibi diyor. Çakır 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 altınları topladı diyor. Polis nezaretinde. Öyle bir kanun var imiş. Öyleler de var. Sonra erozyon sebebiyle kendiliğinden meydana çıkan şeyler oluyor. Güveç derler, çömlek. Öyle çeşit çeşit kendileri söylüyorlar. Belki halen belki daha çıkanlar var. Çünkü o zaman kim öyle bankaya mankaya götürmek şey yoktu. O da kendi arazisinin içerisinde yahut bir yerde saklıyordu.